Merhaba Lina'cığım.
Merhaba.
Şimdi ilk önce videoya başlamadan önce ne yapmalarını söylüyoruz? Kanalımıza abone olmalarını.
Beğenmeyi sakın unutmayın.
Evet, çünkü bir sürü sürpriz açacağız değil mi?
Hı hı.
Sanırım sana bir sürü sürpriz almışız.
Evet, şimdi bakalım başlıyoruz.
Aa! <gasps> Lina o ne? Lina bu ne? Çok güzele benziyor.
Hı hı, çıkaracağım şimdi bunu. Dur çıkarayım. Evet, çıkaramıyorum ama.
Aa! İçinden neler çıkıyor Lina?
Çıkmıyor ama bu.
Sana yardım edeyim mi?
Yardım et.
Aa, bebeğe bakın.
Hadi. Hadi.
Tamam, ben de sana yardım edeyim. Şuradan bir kağıdını yırtalım.
Ben kendimi yapalım. Bir sürü kağıt var.
Ay bakın ne kadar güzel. <gasps>
Aa!
Bakın. Aa Lina bu çok güzel.
Bir sürü bebek var.
Kameraya da göster, göremiyorum.
Şu bebeğe bakın, şapkası da çıkıyor.
<gasps> Aa bakın. Aa ne kadar güzel.
Şapkası da çıkıyor, takılıyor.
Lina'cığım ne kadar güzel. Gösterir misin bana da? Bak. <gasps> Ne kadar güzel bir bebek.
Ördekleri de var. Ördekleri de var.
Evet, ördekleri de var. Çok güzelmiş Lina'cığım. Peki bu ne? Bunun içinde mi yıkayacağız?
Hı hı. Dur dur şunu çıkarayım.
Göster bakalım bize.
Şunu çıkarayım. Aa, şunu, şunu çıkarayım.
Hadi bakalım. Oh! Göster bakalım o da neymiş?
Şuna bak. Şimdi yana yıkanacağız.
Şunu kucağına al da bir net göreyim he.
Ay.
Ay Lina çok güzel.
Ne güzel. Küvete koyayım.
Bunun içinde mi yıkayacağız?
Bidi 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 bidi.
Bir de bir de bir de bunun içine su dolduracağız ve onu yıkayacağız değil mi?
Hı hı.
Peki diğerleri ne?
Ha, dur dur bakayım. Aa!
<gasps> O ne?
Onu açalım mı?
O ne peki? Göremiyorum.
Bak.
<gasps> Sulu boya.
Açalım mı?
Açalım.
Hadi bakalım açalım.
Bir sürü rengi var gibi duruyor.
Oha, ne güzel bu oyuncak.
<gasps> Çok güzel görünüyor Lina'cığım.
Açayım şunu.
Ben yardım edebilirim.
Yardım et, yardım et hadi.
<laughs> Dur bak şuradan şöyle bir çekelim şunu. Şunu bir açalım bakalım. Sen de o arada diğerlerine bak. Ben sana onu açıp... Aa açtım.
Aa işte açayım.
Bak. <gasps> Lina çok güzel görünüyor.
Açılıyor mu?
Rengarenk. Yavaş kırma onu. <laughs> Bak şurasından. Bak şurasında yeri var. Şuraya şöyle yapacaksın.
Şimdi.
Evet. Oluyor mu? Bir bakayım ben.
Ha,
Bir bakalım. Hemen onu bir açalım.
Bak.
Dur boyayalım mı?
Onu sonra boyarız. Şimdi göster.
Kağıdı boyayalım ya.
Evet, o bantlı oraya. Onu şimdi çıkarma. Ko- dur.
Ha, tamam.
Bak şuradan bantlı.
Tamam açalım onu. Kağıdı boyayalım. Bir tane boya bulayalım.
Şimdi değil, su lazım onun için. Onu sonra yapacağız, tamam mı?
Evet.
Onu da buraya koy.
Tamam bunu yıkıyorum.
Bebeğimizin yanına koy onu da.
Hemen koyuyorum.
Evet, diğerleri ne?
Ya çıkıyor. Ama
Lina, o da ne?
o boyam. Boyam. Açalım mı? Açalım hadi. Zaten
Hem de Play-Doh, çok güzel.
açılıyor. Nasıl açacağım bunu? Yardım etsene.
<laughs> Tamam, ben sana açayım. Ver bakalım bana. Aa, çok güzel görünüyor Lina'cığım.
Aa, ver bunu ben. Ben açayım şimdi. Oha.
Aa, hangi renkler var bize gösterir misin?
Bak. Nesinde de bunu açılmıyor da. Hmm.
Lina çok güzel görünüyor. Çok heyecanlıyım.
Bunları açalım mı?
Bir aç bakalım, göster hangi renkler var.
Tamam bunu açıyorum. Bu çok açılmıyor.
<laughs> Ver bana. <gasps> Mavi. Çok güzel bir renk Lina.
Dur al alamıyorum.
Onu sonra çıkarabiliriz istiyorsan.
Ya şimdi de çıkarıyorum.
Tamam, ben ver ben çıkarayım.
Tamam.
<laughs> Lina.
Bütün renkleri açalım bak.
Al bakalım. <laughs> Lina'cığım çıkmıyor galiba. Onu sonra çıkaralım, tamam mı?
Çıkaracağım. Ben çıkarayım.
Ah, çıkardın.
Ay ama çıkarayım.
Hepsini çıkarmayalım ama, tamam mı? Çünkü zor çıkıyorlar.
Tamam birisini çıkardık.
Çok güzel görünüyor.
Aa, çok güzel kutusunu koyacağız sonra.
Hmm, tamam, onunla sonra oynarız. Şimdi kutularına koy da diğer hediyeleri açalım. Hadi koy bakalım.
Ne güzel koyayım. Ne güzel hamur diyor. Hamur.
Evet.
Nerede kapağı işte bu.
Kapağını da kapat.
İşte kapağını da kapatıyorum.
Lina'cığım çok güzel görünüyor.
Şunları açmayalım mı?
Onları açmayalım, dursun orada. Şimdi başka hediyeler açalım. Şu kutuyu ver bana. Aa!
Aa bak bunları.
Çok güzel görünüyor.
Bakalım başka.
Aa, çok güzel Lina'cığım.
Başka. Bunlar var.
Onlar ne? Onları da göster.
Şimdi bunları oynayacağım. Bitti. Makas var.
Bitti mi? Uhu da var.
Bunda var. Şimdi bunları yapacağız.
Şimdi bana o diğerlerini göster, o defterleri.
Bak. Bak.
Çok güzel görünüyorlar. Baksanıza, bir sürü şey var.
Bak bak. O zaman da bunları bunu da açalım hadi. Gel bunu da açalım.
Bakın. Aç bakalım.
Açalım. Şöyle açtım.
Ah, hemen açtın. İçine dök bunun içine.
Tamam, dökmek istemiyorum ya.
<laughs>
Şimdi nasıl açılıyor? Şurada cilikler var.
Lina şekilleri göster bize. Hangi şekiller var orada? Aa! <laughs> Lina hepsini dağıttın.
Hey. Hey, hadi oynayalım.
Bir bakalım şekilleri merak ettim. <gasps> Bir tane kelebek.
Bir tane el.
Bu ne peki? Bu bir sanırım ağaç.
Hayır, ağaç değil.
Ne peki?
Uçurmuş be.
Yaprak da olabilir, evet.
Yaprak ağaç.
Bu? Aa, bu el galiba.
He he el.
Başka ne var? Oklava mı var orada?
Aha.
Aa, hamuru açmak için başka?
Şimdi bak şu yok ama.
Aa, şurada bir de boyama kitapları var galiba.
Bunlar. Hı hı. Onları, onları oynamayacağız.
Aa, bakın bir boyama kitabı.
Açıyorum bunu. Açıyorum.
Bakın bir sürü şekil var. Çok güzel. Lina bir oyun hamuru daha açıyor. Dayanamadı. Başarabilirsin Lina'cığım. <gasps> Çok güzel. O zaman bütün hediyeleri açtık değil mi Lina'cığım?
Tamam ama biliyorum çok iyi yapalım.
<laughs>
Çıkmıyor.
O zaman ne diyoruz? Herkese izledi.
Ya hayır ya.
Ne?
Hayır.
Bitirelim videomuzu, sonra oynamaya başlayalım, tamam mı?
Tamam.
O zaman ne diyoruz? Herkese bizi izlediği için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı.
Beğenmeyi sakın unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
El salla.
El salla.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ben bunu çıkaramıyorum ama.